Ee, hemen komisyonun bugünkü toplantısından başlayalım. Dikkat çekici bir yaklaşım. Komisyon toplantısında barış anneleri Kürtçe konuşuyor ve meclis başkanı e, bunu kabul etmiyor. Türkçe konuşmalarını dayatıyor. Kürt sorununu çözmeye odaklı bir komisyonda hala ülkenin önemli bir bölümünü oluşturan Kürtlerin kendi diliyle konuşamaması doğrusu e, komisyonun tutumu açısından da bir eksi değil mi? Bir olumsuzluk değil mi? Bu tahammülsüzlüğü nasıl açıklamak mümkün? Ne dersiniz bu konuya ilişkin?
Yani bir eksik veya olumsuzdan daha ziyade bir tutumu bize gösteriyor. Yani eksiklik insanlar e, farkında olmadan ya da olaya hakim olmadan e, düşebildikleri yetersizlikler ile ifade edebilir. Ama bu bir zihniyeti, bir yaklaşımı gösteriyor. Bu zihniyette, bu yaklaşımda e, yüz yıllık Kürt meselesini, yani Kürt'ün dilini, kültürünü, kendini yönetme iradesini e, yönelik bir olumsuzlama, bir inkar etme, bir kabul etmeme yaklaşımı olarak görüyor. E, şimdi zaten bu, bu sürecin en büyük handikaplarından iki tane vardı. Birincisi e, yani yaklaşımın güvenlik kaygısıyla olduğu için e, bir demokratik zemin ya da bir e, temel hak ve hürriyetler meselesi, e, Kürt'ün hukukunu ya da bütün halkların hukukunu tanımaktan daha ziyade bir güvenlik kaygısıyla hareket etmeleri e, sebep, bir handikap buydu. Bir diğer handikap da e, Kürt-Türk ittifaklarını tarihsel süreçte değerlendirdiğimiz zaman e, devlet aklı genelde Kürtlere taktiksel yaklaşıyor. Kısa vadeli e, ve e, belli bir gündemleri ve bu gündemleri bittikten sonra da e, yine Kürt'ü e, yolda bırakan, ihmal eden bir yaklaşım. E, bunu defalarca anlattık. Yani tarihsel deneyim bize gösterdi ki e, Kürt'ün tanınmaması ya da Kürt'e taktiksel yaklaşım bu coğrafyaya, bu topraklara kazandırmıyor. O nedenle Kürt'ün iradesini tanıyan ama e, stratejik ve uzun vadeli demokratik bir zeminde eşit bir payda e, bir yaşam inşa etmek, e, etmek toplumun yararına olacaktır. E, bugün e, yani cumartesi annelerine de barış annelerine, dillerine yaklaşımı temel sorunu biraz e, böyle okumak gerekiyor. Şimdi bu komisyonun meselesi, sorumluluğu şudur. Bu komisyonun sorumluluğu e, yani toplumu dinlemekten daha ziyade toplumun sorunlarını çözen ve toplumun, top, gerekirse toplumun içindeki itirazları da değişip dönüştüren bir rolü olması gerekiyor. E, ve bunun en temel örneği de eğer ki demokrasi, hukuku konuşuyorsak teoriden pratiğe geçmek gerekiyor. Bugün günü isterdik ya da aslında e, meclis başkanı e, ülkedeki bütün halkların iradesini temsil ettiği bir meclisin başkanıysa en azından ülkenin e, farklarını birkaç dilini bilmesi, bilemiyorsa da bunu mahcubiyetini yaşayarak danışmanların, tecrübelerin yanında bulunması ve insanların bu şekilde kendini ifade etmesi gerekiyordu. Bugün orada Kürtler Kürtçe, Ermeniler Ermenice, Araplar Arapça, Çerkezler Çerkezce kendileri ifade edemeyecekse, tekrar tek bir dil dayatacaksa o zaman bu komisyon e, Yani ciddi bir e, perspektif sorunu vardır, ciddi bir e, misyon sorunu vardır. E, bu nedenle e, ben e, umarım e, bugün düştüğü eksikliği bir daha tekrarlamaz ve e, orada gelen her yurttaşın kendi ana diliyle kendisini bu ülkenin bir bireyi, bir özgür bir birey olarak ifade etmenin koşullarını ve imkanlarını yaratması gerekiyor.
Ee, benzer bir yaklaşımla geçtiğimiz günlerde M H P'li komisyon üyesi Fethi Yıldız'dan gelmişti. O da anayasayı tarif ederken ilk dört maddenin yanı sıra bir de kırk dört ve altmış ikinci işte tam sayılarını yanlış söyleyebilirim, yanlış olmasın diye.
kırk iki, kırk, kırk iki ve altmış altıncı madde.
Eğitim
kırk iki ve altmış altıncı madde.
kırk iki ve altmış altıncı maddeleri, yani eğitim ve e, vatandaşlığı ifade eden e, maddelere dönük bir e, kırmızı çizgi çizdi. Yani siz e, bir taraftan Kürt meselesini çözecekseniz diğer taraftan bu kırmızı çizgilerle neyi ispat edebilirsiniz? Böylesi bir yaklaşım bu soruna aynı zamanda çözmüyorum. İşte sizin biraz önce dediğiniz gibi taktik yaklaşıyorum, işim bitinceye kadar yaklaşıyorum anlamına da gelmiyor mu?
Yani tam da soru bu. Yani eğer ki bu komisyon ve bu süreç e, ülkede kırk ikinci madde ki bu ana dilde eğitim hakkını yasaklayan bir maddedir. altmış altıncı madde ülkeye e, yani hukuk, siyasal ve hukuksal vatandaşlık aidiyetini tanımlayan bir maddedir. yüz yirmi yedinci madde e, yani yerel yönetimlere ilişkin halkın kendi kendini yönetme e, kolay şey sağlayan bir maddedir. Eğer ki bu maddelerde değişiklik yapılmayacaksa o zaman bu komisyon ne işe yarıyor? Bu komisyon ne yapacak? Yani yüz yıldır temel mesele budur. Yani Fehim Bey, bakın Türkiye'de kimse kafasını kuma sokmasın. Yani siyasal irade bu konuda yani yani çıksın, yani ya açık açık toplumu kandırdığını ya da açık açık topluma e, bu ülkeye sorun çözeceğini söylesin. Bu komisyon eğer ki kırk ikinci maddeyi çözemeyecekse barış getirmiyor demektir. Bu komisyon altmış altıncı maddeyi çözemeyecekse toplumsal aidiyeti sağlamayacak demektir. Bu komisyon yüz yirmi yedinci maddeyi düzenlemeyecekse yani halkın kendi kendine, ki demokrasinin tanımı da budur. Yani doğal ve ilk tanımı budur. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda başlangıç maddesi, birinci maddesidir. Halkın kendi kendini yönetme hakkı tanınır. yüz yirmi yedinci maddesi de yerel yönetimlerin özelleştirilmesi, yani e, idari vesayetin kaldırılması, kayyum politikasının ortadan kaldırılması. Bu üç maddeyi, yani bu toplumsal çatışmayı e, körükleyen, e, farklılıkların bir arada yaşamasını engelleyen, tekçiliği dayatan bu üç maddeyi düzeltemeyecekse, pardon, bu komisyon ne yapacak? Ya da bu süreç nedir? Yani Kürt yine e, okulda, yani bizim çocuklarımız yani yedi yaşına kadar Kürtçe bilip yedi yaştan sonra dayak yiyerek mi Türkçe öğrenecek?
Yani ya da işte e, yine ben e, ne mutlu Türk'üm diye mi diyeceğim? Ya da vatandaş ben, ben Türk mü diyeceğim yani? Ya da ben yine seçtiğim beş yılda bir seçtim ki zaten beş yılda bir bu halka bir e, sandık önüne koyuyorsunuz. Bu halkı kararlaşma sürecinin hiçbir yerine almıyorsunuz. beş yılda bir ben seçtiğim bir e, iradeyi sen kayyum politikası mı atacaksın? E, sorun bu zaten. Bakın Kürtlerin meselesi bu ülkenin sınırlarıyla alakalı bir mesele değil.
Evet.
yüz iki yıldır bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Diyoruz ki mesele sınırlar değil, mesele idari biçim, yönetim biçimidir. Dolayısıyla Fethi Yıldız eğer bu kırmızı çizgimiz diyorsa Fethi Yıldız çözümsüzlüğü dayatıyordur. Fethi Yıldız'ın şöyle bir özelliği var, takip ediyoruz aslında. Ben de özellikle Fethi Yıldız'ı takip ediyorum. Mesela özellikle Fethi Yıldız dönem dönem infaz yasası gibi bazı yasaları ya da C M K'daki tutuklanma süreci ilişkin bazı meseleleri gündeme getiriyor. Sanki bu ülkede başta Kürt meselesi olmak üzere bütün farkların sorunu infaz yasasıymış ya da C M K'daki uzun tutukluluk süresiymiş. Değil. Bilerek meseleyi burada hapsetmek ve burada infaz yasasını yapacak birkaç değişiklikle lütufta bulunmak ve esas meseleyi çözümsüz bırakmak. Dolayısıyla Fethi Yıldız'ın infaz yasasıyla ya da C M K ile uğraşmak ya da konuşmak yerine infaz yasasını ortaya çıkaran sebeplerin çözülmesi gerekiyor. O sebepte antidemokratik yasalar ve buna karşı uygulanan itirazlardan, itirazlar nedeniyle de örgütlenme hakkı, ifade özgürlüğü hakkı, kendi kendini yönetme hakkının koşullar yaratılması gerekiyor. Fethi Yıldız'ın iki taktiği de, yani iki söylemi de taktikseldir ve bilinçlidir. Bilerek komisyonun yönünü infaz yasasıyla C M K'ya getirip burada diyelim ki uzun tutukluları ya da hasta tutukluların bir kısmını tahliye ederek e, geçici bir nefes aldırmak, yalancı bir bahar yaşatmak ama esas yüz iki yıllık inkar ve e, reddi de sürdürmek istiyor. O da o nedenle kırk ikinci madde ve altmış altıncı madde kırmızı çizgimizdir diyor.
Peki aslında şöyle bir gerçeklik de var. Yani onu da konuşmakta yarar olduğuna inanıyorum. Komisyona baktığınızda e, DEM Parti ve mecliste grubu olmayan muhalif partilerden bir kısmı esas itibariyle oraya daha stratejik yaklaşıyorlar ve sorunun gerçekten kökten çözümü yönünde görüş ve önerilerde bulunuyorlar. Ama hem iktidar hem ana muhalefet partileri e, ağırlıkla bu iki kesim e, sanki kendi pencerelerinden komisyona bakıyorlar. Yani sorunların kalıcı çözümü yerine dönemsel çözümler üretip onlar üzerinden yaklaşım geliştirme gibi bir çaba var. Bu da aynı zamanda sorunların kalıcı çözümü önündeki ciddi engellerden biri değil mi? Yani sonuç itibariyle belki de bu yönüyle e, muhalefetin bir kesimi de taktiksel yaklaşıyor bu e, sürece. Bunu nasıl değerlendirmek lazım?
Yani bu şunu gör, evet ben de sizin tespitinize katılıyorum. Dönem dönem yani iletişimde olduğumuz e, muhalefet partileri bu konuda hem önerilerimizi hem eleştirilerimizi de aktarıyoruz. E, yani bu şudur, gerek iktidar ve gerek ana muhalefet partisi kendi gündemini ülkenin gündemini ya da Orta Doğu'nun gündeminin önceliği olarak görüyor. Yani kendi iktidar durumları ya da kendi işte siyasal durumları e, bu sürecin önüne koyuyor. Bir bu. İkincisi de tekrar söyleyeyim, yüz yıllık tekçi devlet aklının zehirlenmesi maalesef hepsinde var. Bir örnek vereyim. İşte Fethi Yıldız biraz önce anlattık ki Fethi Yıldız'ın meselesi dedi ki yani taktiksel olarak infaz yasasını önüne koyuyor ama esas mesele infaz yasasının tartışmaya açmasındaki amacının işte anayasadaki temel sorunları kaçırmak olduğunu söyledim. Mesela Özgür Bey de geçen hafta A K P'yi eleştirirken diyor ki bunlar her şey oldular, bir Türk olamadılar. Ya bu, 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 bu açıklama mesela Özgür Bey açısından çok talihsiz bir açıklama, Özgür Özel açısından. Yani zaten siz Türkçülük üzerinden birbirinizi eleştirecekseniz, kim daha Türkçü, kim daha Türk diye eleştirecekseniz o zaman siz yüz iki yıldır bu meselenin hiçbir yerinde yoksunuz. Hiçbir e, acısını, kaygısını, sorunu yaşamamışsınız demektir. Tartışılması gereken mesele şu: Türkçülük olmakla değil, demokratik olmamakla eleştirilebilir. Ee, tabii ki Özgür Özel'in e, ya da C H P'nin bu yaklaşımı e, kendi e, şu anki maruz kalmış oldukları siyasal şey siyasi yargı tacizine ilişkin gündemlerini komisyona getirmeye çalışıyorlar. E, A K P de e, kendi gündemini, yani kendi yeniden e, iktidardaki pozisyonu korumak açısından gündeme getiriyor. Devletin de meselesi taktiksel olarak e, yani infaz yasası ve benzeri e, sonuç olan sonuç, yani bu meselenin sonucu olarak doğan e, bazı sorunları ortadan gidermekle e, bir yalancı bahar yaratmak istiyor. Ama bu üç yaklaşım da e, yani Türkiye toplumuna ve bu sürece çok büyük bir haksızlık olur. O nedenle yani
Peki A K P, A K P'nin özellikle C H P'ye dönük yargı üzerinden yürüttüğü belediye kıskacı aynı zamanda bu sürece de bir provokasyon değil mi? Ki Ekrem İmamoğlu'nun da benzer bir açıklaması var. E, sürece e, provokasyon olarak değerlendiriyor kendisinin ve diğer belediye başkanlarının tutuklanmasını.
e, Fehim Bey, bu ülkedeki barış ve demokratik sürecin demokrasi meselesi sadece Kürtlere ya da sadece Alevilere ya da sadece belli bir etnik ve inanç grubuna ya da marjinalleştirilmiş gruba değil. Toplumun tamamına demokrasi olması gerekiyor. Çünkü ortada bir demokrat, antidemokratik uygulama varsa o antidemokratik uygulama günün sonunda bumerang gibi herkes vuracaktır. O nedenle C H P'ye şu anda uygulanan yargı tacizi tabii ki antidemokratik uygulamadır. Tabii ki e, sürece yönelik ciddi bir riskleri barındırıyor ve sürecin sağlıklı olabilmesi için de bu yani yargı tacizinin bir an önce durması gerekiyor. Bakın o yargı tacizi tıpkı e, FETÖ yargısı ya da Susurluk yargısı gibi pratikler ortaya çıkarmaya başladı. O da nedir? İşte rüşvet, yolsuzluk, işte ne bileyim mafyatik hareketler ve benzeri sonuçlar ortaya çıktı. Şu anda A K P'nin etrafındaki işte bazı hukukçu olarak adlandırılan kişiler ya da işte siyasal temsilci olan kişilerin nasıl e, yani parayla e, hem itiraf itirafçılığa zorlandıkları ya da işte tahliye edebilecekleri ilişkin bir sonucu ortaya koyuyor. Dolayısıyla şu anda C H P'ye uygulanan bu saldırı siyasal anlamda, yani demokratik anlamda e, ülke açısından çok ciddi bir risk olmasına, olmakla beraber aynı zamanda ülkenin ahlaki yozlaşmasını da e, ciddi boyutlara ulaştırmış ve toplum bir, bir bütün açısından yozlaştırılmış bir e, süreç yaşıyor. Eğer ki e, C H P'ye yönelik e, bu saldırılar, siyasal amaçlı bu saldırılar devam ettiği sürece bu sürecin de hiçbir teminatı yok. Yarın Kürt'e de devam eder, öbür gün e, işte diyelim ki Alevi'ye de devam eder, emekçiye de devam eder ya da diğer inanç gruplarının hepsine devam eder.
Evet.
Ben şunu da aslında biraz açmak istiyorum.
Buyurun.
E, şimdi mesela bu C H P'ye yönelik olan e, yargı tacizi sadece kendi aralarında e, bir iktidar kavgası olarak okumaktan ziyade aynı zamanda belki de A K P bu süreçte C H P'nin sürece vermiş olduğu destek nedeniyle e, tasfiye edip kendisini alternatifsiz kılmak ve hem e, devlet nezdinde hem de Kürt hareketi nezdinde pazarlık açısından elini kolaylaştırmak, güçlendirmek de e, şeklinde okuyabilir. Çünkü e, yani A K P, şey, C H P'nin e, şu anda isnat edilen meseleler dün çıkan meseleler değil. Yani dün ortaya çıkan bir durumlar değil. otuz yıl önceki bir diplomayı bugün e, şey e, iptal ediyor olmanız ya da işte dört yıl, dört dönemdir, yani yirmi yıldır C H P'de belediye başkanı olan e, Aydın Belediye Başkanı'nın A K P'ye transferi iki günlük bir mesele değil. O nedenle yani sadece bir iktidar kavgası olarak okumamak gerekiyor. C H P'nin de e, bu sürece verdiği destek nedeniyle tasfiye edip kendisini alternatifini kırma şeklinde okumak gerekiyor. Bu bağlamda C H P'ye düşen mesele e, yani daha fazla bu süreci demokratik bir sürece sahip çıkması ve birbirlerini etnik kimlik üzerinden yarıştırmak üzerine, Türk olduğunu Türk olmadığını yarıştırmak üzerine, demokratik olduğunu ve demokratik olmama üzerinde sürece sahiplenmesiyle e, bu kendisine yönelik tasfiyeyi devre dışı bırakabilir.
Peki, e, diğer tehdit dilini de konuşacağız ama öncesinde hep sürecin bu e, negatif yönlerini konuştuk ama bugün mesela komisyona katılan e, barış annelerini, cumartesi annelerini dinlediğimizde de çok net ifadelerle ortak acılar e, mottosuna vurgu yapıyorlar. Yani acılarımız ortaktır diyorlar. Dün mesela bunu e, özellikle e, yakınlarını kaybeden asker ve polis ailelerinin temsilcilerinde pek görmedik. Hep tek taraflı davrandılar. Ama orada acıları ortaklaştıran bir yaklaşım vardı ve ısrarla şuna da dikkat çekiyorlar. Peki silahları yakıyorlar da bu gençler ne olacak, nereye gelecek, bunun güvencesi ne olacak gibi gerçekten kalıcı çözüme işaret eden yaklaşımlar sergiliyorlardı. Ee, o davranışı, o tutumu nasıl değerlendirirsiniz? Bir tarafın anneleri acıyı ortak hissedip buna çözüm önerirken, diğer tarafta henüz o noktaya ulaşılmamış olması e, gerçekten bu sorunun çözümünde de e, bir engel olarak görülemez mi, değil mi?
Şunu söyleyeyim, yani e, dün e, bu, bu Kürt meselesi nedeniyle yaşamını yitiren ya da sakatlanan, sakat kalan e, ailelerin temsilcileri ya da derneklerin, sivil toplum kurumlarının temsilcileri dinlendi. Orada dinlenen birkaç annenin beyanlarını ben e, gördüm. Mesela o beyanların benzeri hemen hemen benzer şekilde, yani bütün annelerin ortak duygusu aynı. Ama kurum temsilcileri olan erkeklerin beyanlarına baktığın zaman yani hala savaşı ve e, ölümü öldürmeyi kutsayan bir yaklaşım var. Bu da aslında erkek aklıyla e, kadın aklının e, ortaklaştığı ya da ayrıştığı bir zemin olarak.
Ben özellikle kurum temsilcilerine, özellikle kurum temsilcilerini söyledim. Yani anneleri katmadım, evet.
Evet, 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 evet. E, şimdi o nedenle hiçbir anne, hiçbir anne e, ne olursa olsun kendi çocuğunun yaşamını yitirmesine e, rıza göstermez. Hiçbir kutsiyet de buna izin vermez bir anne açısından. Ve Kürtlerin bir duası vardır. Yani Fehim Bey, yani mesela Kürt anneleri özellikle daha çok bunu söylerler. Ee, diyorlar ki tişteko hat sereme ne göre sere göre çiya. Yani bizim yaşadıklarımız dağlardaki kurtlar dahi yaşamasın. Kışın ortasında çetin bir sorun var. Dolayısıyla Kürt annesi ki benim canım yandıysa başkasının canı yansın demez. Anneler demez bunu. Dolayısıyla e, o nedenle biz diyoruz ki yani hani bazen tespit yaparken ideolojik bir tespit, e, savaş erkeğin e, şeyidir. Yani e, erkek iktidarının bir sonucudur. Erkek iktidarı kavgalarının bir sonucudur meselesi de aslında dün ortaya çıktı. E, burada daha çok yapılması anneleri sürece katmak ve olabildiğince e, yani e, bu süreci bu kurumlarla tartışmaktan daha ziyade e, siyasetin bir görevi de kurumları ve halkı ikna etmektir. Halkı değiştirip dönüştürmektir. E, barışın, şey, savaşın getirdiği e, olumsuzlukları, yıkıcılığı, barışın getireceği ortaklaşmayı ve paylaşmayı anlatmaktır.
Evet.
O nedenle e, komisyon e, yani bu tür kurumların şövenist temsilcilerini ya da erkek haklı savaşı kutsayan temsilcilerini daha ziyade gerçek anlamda yüreği yanan annelerin e, ortaklaşmasını e, baz alması e, daha sağlıklı olacaktır.
Peki son olarak sorayım, zamanımız da daraldı. Kısaca yanıtlarsanız sevinirim. Hakan Fidan'ı çok tartıştık. Daha da tartışacağız görünen o. Çünkü diliyle negatif bir yaklaşım sergiliyor. Özellikle Rojava'ya dönük tehditler üzerinden. Bu da süreç açısından risk, ciddi bir risk olarak değerlendiriliyor geniş bir kesim tarafından. Ee, siz H D P olarak Hakan Fidan'ın o diline dönük ne dersiniz? Gerçekten süreç açısından bir risk mi?
E, bence Hakan Fidan e, süreç açısından e, başlı başına bir risk. Hakan Fidan'ın Rojava ve Kürt meselesinin ilişkin sancısı bugünden kaynaklanmıyor. E, yani kamuoyu hatırlar, e, iki bin on üç iki bin on dört sürecinde e, A K P ile FETÖ arasındaki e, sorun olduğu dönemde basına bir ses kaydı yansımıştı ve sanırım Hakan Fidan'ın sesiydi. E, şey diyordu, yani Suriye tarafından birkaç e, roket atarız, savaş gerekçesi yapıp Suriye'ye gireriz diye o zaman da Kürtleri bu yönlü tehdit etmişti. Dolayısıyla e, yani Hakan Fidan'ın bu komplocu ve Kürt karşıtı yaklaşımı bugünden kaynaklanmıyor. O nedenle Hakan Fidan'ın e, o tutumu halen devam ediyor ve o tutum e, işte Paris e, görüşmesini engellemeye yönelik bir tutumdu. O tutum Colani'nin üzerinde bir vesayet kurarak e, yani işte kendi bizden yardım isteyin, biz uluslararası hukuka uygun olarak desteğe gelelim.
Evet.
E, yani Colani üzerinde bir baskı kurmaya çalışıyor ve dolayısıyla bu baskının kendisi hem Hakan Fidan'ın tarihsel bir Kürt karşıtlığı ve belki de bir yarası vardır. Yani çünkü Hakan Fidan e, özellikle e, iki bin on üç iki bin on beş sürecinde e, sürecin muhataplarından, öznelerinden biriydi. Ama günün sonunda e, süreci bozan muhatap öznelerden de biri oldu. Bugün de o günkü başarısızlığını, o günkü şöven yaklaşımlarıyla başarısını bugün de bir başarı olmanın önüne geçmek istiyor. Çünkü kendi başarısızlığı başkasının başarısıyla e, kıyaslanılmasını istemediğini de aslında okumak gerekiyor.
Peki.
Yani şimdi şunu söylemek lazım. Türkiye'ye ya da dünyanın herhangi bir yerine siz e, Rojava'da ya da Başur'da ya da Rojava'da Kürt karşıtlığı ve Kürt'ün e, temel haklarına, doğal haklarına saldıracaksınız. Ama Orta Doğu, şey Türkiye'de biz Kürtlerle kardeşiz, barışıyoruz diyeceğiz. E, bu mümkün müdür? Yani buna akılları eriyor mu? E, bunu tartışmak gerekiyor ama Türkiye kamuoyunu bunu Hakan Fidan bir daha iyi bilsin.
Peki.
Yani üç beş roket atar, Türkiye Suriye'ye gireriz, savaş tabii yaparız diyen bir akıl, diyen bir irade bugün Türkiye'nin Dışişleri Bakanı olması Türkiye açısından ve Orta Doğu açısından çok önemli, çok büyük bir şanssızlık ve talihsizlik olarak görüyor. O nedenle ben Türkiye'de vicdan sahibi ya da demokrasiye inanan ya da Kürtlerle ittifaka inanan, Kürtlerle ittifakın Kürtlere ve Orta Doğu'ya kazandıracağı inanan birinin Hakan Fidan'ın bu beyanlarına e, net bir tutum almalı ve gerçekten e, onun şöven duygularıyla alet olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Peki.